üç dört beş Yayınları T Y T Matematik iki bin yirmi iki Soru Bankası'nın çözümlerine emek problemleriyle devam ediyoruz. Bu videoda birinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda Ümit bir işin iki bölü üçünü sekiz saatte yapıyorsa aynı işin yarısını sa-, e, kaç saatte yapar demiş. Şimdi işin tamamını mesela üç x almış olsak, hatta, e, şöyle diyeyim, yarısını almak da kolay olsun. İşin tamamını altı x alsam mesela altı x'in iki bölü üçünü diyelim. Buradan dört x kadarını sekiz saatte yapıyormuş. O zaman iki x kadarını dört saatte yapar. Burada x kadarını ise iki saatte yapar. Bize bu işin yarısını dediğine göre altı x'in yarısından üç x'ini kaç saatte yapar diye soruyor. X'ini iki saatte yapıyorsa üç x'ini üç katından altı saatte yapar diyoruz. İkinci soruda Osman bir işin tamamını otuz altı günde yapabiliyor. Osman sekiz gün çalışırsa iş-, işin kaçta kaçını bitirmiş olur? Şimdi işin tamamını, e, otuz altı günde yapıyorsa sekiz günde ne kadarını yapacak? Mesela, e, şöyle diyelim, otuz altı günde bir işin tamamını yaptı. sekiz günde ne kadarını yapacak ona bakalım. Burada şimdi gün azaldı. Aynı şekilde yapılan işin de miktarı tabii ki azalacak. Dolayısıyla yine doğru orantı var. O zaman burada şöyle diyeceğim, sekiz çarpı bir bölü otuz altı bize, e, ne kadarını yaptığını verecek. Sadeleştirdiğimiz zaman dörde böldük iki, dörde böldük dokuz. İşin iki bölü dokuzunu bitirmiş olacak. Üçüncü soru tabloda İlhan ve Murat'ın bir işi tek başlarına kaç günde yapabildikleri gösteriliyor. İşi birlikte kaç günde yapabilirler diye sormuş. Şimdi şöyle söylüyoruz. Burada mesela x eşittir V T dediğimiz zaman işi mesela bir kabul ettik. Hızlarını bilmiyoruz. Mesela V I diyelim. Ee, burada yirmi günde yapabiliyormuş. Dolayısıyla biz buradan İlhan'ın aslında bir işin yapma hızını bulmuş oluyoruz. Yani bir bölü yirmi geliyor. Aynı şekilde Murat'ın bir işi yapma hızı ise bir bölü otuz olacak. İşi birlikte yaptıkları için hızlarını toplayacağım burada. Yine aynı işten bahsettiği için yine x eşittir V T'de işi yine bir kabul ediyorum. Birlikte yaptıkları için hızlarını topluyoruz. bir bölü otuz artı bir bölü yirmi. Ne kadar zamanda yaptıklarını bulacağız. Buradan payda eşitlediğimiz zaman burasını şöyle diyelim. Buradaki değerlerimizi altmışta eşitleyelim. iki ile burasını üç ile çarparsak beş bölü altmış çarpı t. Buradan da t değerimiz on iki gün geliyor. Dördüncü soru Rümeysa bir işin tamamını sekiz günde, Enes aynı işin tamamını altı günde yapabiliyor. İkisi birlikte aynı işin yarısını kaç günde yapabilir? Şimdi Rümeysa'nın hızı bir bölü sekiz, Enes'in hızı bir bölü altı olmuş oldu. T kadar günde yapacaklar. Normalde bir iş olarak almıştık. İşin yarısını dediği için bir bölü ikilik işten bahsediyor. Burada yine payda eşitleyelim. yirmi dörtte eşitleyebiliriz. üç ile burasını dört ile çarparsak yedi bölü yirmi dört çarpı t geldi. Buradan sadeleştirdik. bir eşittir yedi bölü on iki çarpı t. T de buradan on iki bölü yedi gün geldi.
Beşinci soruda tabloda iki kişinin bir işin kaçta kaçını ne kadar sürede bitirdiklerini göstermiş. Buna göre ikisi birlikte aynı işin tamamını kaç günde yaparlar? Şimdi işin yarısını beş günde yapıyorsa, yapıyorsa işin tamamını on günde yapacak. O zaman Yasin'in çalışma hızı bir bölü on olacak. Elif çeyreğini beş günde yapıyorsa tamamını o zaman yirmi günde yapacak dört katından. O zaman Elif'in çalışma hızını da bir bölü yirmi alacağım. İkisi birlikte aynı işin tamamı demiş. O zaman işimiz bir kabul ediyoruz bir bütün olarak. Hızlarını topluyorum. Ve T günde bitireceklermiş. Payda eşitlediğimiz zaman bir eşittir üç bölü yirmi çarpı T. T de buradan yirmi bölü üç günde geldi. Altıncı soruda Tarık bir işi tek başına E günde, İlayda aynı işi tek başına iki E günde yapabiliyor. Şimdi bunları x eşittir V çarpı T'de burada yapılan işi bir kabul ettiğimiz zaman hızını bulacağız. E günde demiş. Ve buradan Tarık'ın hızını bir bölü E buluyoruz. Aynı şekilde İlayda'nın hızını da bir bölü iki E olarak buluyorum. İkisi birlikte demiş ve aynı işi, yani bu işten bahsediyor. Yine bir iş olarak, bir bütün olarak aldık. Hızlarının toplamını alacağım. bir bölü E artı bir bölü iki E. dört günde yapabiliyorlarmış. Payda eşitlediğimiz zaman bir eşittir. Buradan üç bölü iki E çarpı dört geldi. Buradan iki. altı eşittir E oldu ve cevabımız da C şıkkı geldi. Yedinci soruda Akın'ın çalışma hızı Metin'in çalışma hızının iki katıdır demiş. Akın'ın şöyle diyelim, Metin'in çalışma hızı V ise Akın'ın iki V. Akın bir işi otuz altı günde yapabildiğine göre aynı işi Metin kaç günde yapar demiş. Şimdi otuz altı günde yapıyorsa o zaman şöyle diyelim iki V hızıyla otuz altı günde yapıyorsa V hızıyla kaç günde yapacak? Burada hız azaldığı için gün artacak. Dolayısıyla burada bir ters orantı var ve bunu şöyle yazıyoruz. iki V çarpı otuz altı eşittir V çarpı soru işareti. Buradan V'ler zaten sadeleşti ve soru işareti buradan yetmiş iki günde yapabileceğini bulduk. Sekizinci soruda Semih beş günde otuz takım elbise, Hakan yedi günde yirmi bir takım elbise dikebiliyor. İkisi birlikte otuz altı takım elbiseyi kaç günde dikebilir? Şimdi Semih beş günde otuz tane takım elbise dikebiliyor. Bir gününe baktığımız zaman beşte birinden altı tane, şöyle diyelim bir günde altı tane takım elbise dikebiliyor. Hakan yedi günde yirmi bir takım elbise dikiyorsa bir günde ise burada yedide birini aldığımız zaman üç tane takım elbise dikebiliyormuş. Bir günde üç takım elbise, bir günde altı takım elbise. O zaman burada otuz altı tane takım elbiseyi, şimdi yapılan iş şöyle diyeceğiz. X eşittir V çarpı T'de. Yapılan iş otuz altı takım elbise olacak ve hızlarının burada toplamını alacağız. Bir günde üç takım elbise dikebiliyorsa o zaman burada hızı üç. Bir günde altı takım elbise dikebiliyorsa hızı altı çarpı T diyeceğim. dokuz çarpı T otuz altı eşitse T de buradan dört geldi. Yani ikisi birlikte dört günde dikebiliyormuş. dokuzuncu soruda bir işi Salim on iki günde, Mehmet yirmi günde, Tahir otuz günde bitirebilmektedir. Üçü birlikte aynı işi kaç günde bitirebilirler? Şimdi o zaman şöyle diyeceğim. Bir işi Salih on iki günde bitiriyorsa Salih'in hızı o zaman bir bölü on iki, Mehmet'in hızı bir bölü yirmi, Tahir'in hızı ise bir bölü otuz olacak ve bunların toplamını alacağım. Üçü birlikte dediği için hızlarının toplamını alıyoruz.
bir bölü otuz geldi. T günde bitirecekler. Payda eşitleyelim. altmışta eşitleyebiliriz. beş ile üç ile iki ile çarptığımız zaman buradan on bölü altmış çarpı T bire eşit. Buradan da T değerimiz altı geldi. Yani üçü birlikte altı günde bitirebiliyormuş. onuncu soruda Ekrem bir işi on iki günde, İrem aynı işi on altı günde yapabiliyor. İkisi birlikte iki gün çalışırlarsa işin kaçta kaçı bitmiş olur. Şimdi Ekrem'in hızı bir bölü on iki, İrem'in hızı bir bölü on altı. İkisi birlikte dediği için ikisinin hızlarını topladım. İkisi birlikte iki gün çalışıyorlar. Buna göre işin ne kadarı bitmiş olacak. Burada kırk sekizle eşitleyebiliriz bunları. dört ile üç ile çarparsak buradan yedi bölü kırk sekiz çarpı iki geldi. yedi bölü yirmi dört oldu yapılacak olan iş. Buradan da işin yedi bölü yirmi dördü bitmiş olacağını buluyoruz. on birinci soruda Ceylan bir işin tamamını yirmi dört günde yapabiliyor. İşin üç bölü dördünü bitirebilmesi için Ceylan kaç gün çalışmalıdır demiş. Şimdi işin tamamını dört x alsam dört x kadarını yirmi dört günde yapabiliyor. X kadarını o zaman burada dörde böldüm, altı günde bitirebiliyor. İşin üç bölü dördünü bitirebilmesi için, yani dört x'lik bir işin üç bölü dördü zaten üç x kadarlıktan bahsediyor. X kadarını altı günde bitiriyorsa üç x kadarını da on sekiz günde bitirir. on ikinci soruda Aysun bir işi tek başına A bölü üç günde, Betül aynı işi tek başına iki A günde yapabiliyor. Şimdi o zaman Aysun'un hızına baktığımız zaman mesela bir işi A bölü üç günde, şimdi V'sini bilmiyoruz, A bölü üç günde bitiriyormuş. V'yi burada yalnız bırakırsak üç bölü A. O zaman Aysun'un hızı üç bölü A. Aynı şekilde bir eşittir V çarpı iki A günde bitiriyormuş. Betül'ün hızı da o zaman bir bölü iki A geldi. İkisi birlikte dediği için hızlarını topluyorum. üç bölü A ile bir bölü iki A'nın topladık. E, A bölü on gün çalışıyorlarmış. Buna göre işin kaçta kaçı bitmiş olacak. Karşı taraf bize zaten direkt işi vermiş olacak. Payda eşitledik. Burası yedi bölü iki A çarpı A bölü on geldi. A'lar gitti ve buradan da yedi bölü yirmisini işin bitirmiş oluyorlarmış. on üçüncü soruda tabloda bir A ve B işini X bir ve X iki işçilerinin kaçar saate tek başına yaptıkları gösterilmiş. Bu iki işçi hem A hem de B işini birlikte toplam kaç saatte yapabilirler? Şimdi X bir ve X iki işçisinden bahsediyor. A ve B işlerini yirmi dört günde yapıyor. yirmi dört saatte, burası ise sekiz saatte yapıyormuş. Şimdi o zaman X bir işçisinin hızı bir bölü yirmi dört, X iki işçisinin hızı ise bir bölü sekiz. Tek başlarına yaptıkları gösteriliyor. Bu işi hem A hem de B işini birlikte toplam kaç saatte yaparlar? T kadar zamanda diyelim burada. Bir işi tamamlayacaklar. Buradaki T'yi bulalım öncelikle. Burasını payda eşitledim. üç ile dört bölü yirmi dört çarpı T eşittir bir. T buradan altı geldi. A işini altı saatte yapıyorlar. Aynı şekilde X birin hızı bir bölü on. X ikinin hızı bir bölü on beş. Bu saatte yapıyorlarsa hızları da bu şekilde aldık. Çarpı T kadar zamanda bir işi tamamlayacaklar. otuzda eşitleyebiliriz. üç ile iki ile genişlettiğim zaman beş bölü otuz çarpı T eşittir birden. T de buradan altı geldi. Toplamda o zaman altı artı altıdan on iki saatte yapabiliyorlarmış.
on dördüncü soruda bir işi Sinem Müge'nin üç katı hızla, Müge'nin hızı V ise Sinem üç V hızla yapıyor. Tülay'ın ise yarısı kadar hızla çalışıyor. O zaman Tülay da altı V hızla çalışıyor. Üçü birlikte bu işi yirmi dört günde bitirebildiklerine göre zaten direkt hızlarını bildiğimiz için hızlarını toplayalım. on V yirmi dört günde bir işi bitiriyorlarmış ki buradan da bir V'nin bir bölü iki yüz kırk olduğunu buluruz. Tülay bu işi tek başına kaç günde bitirir demiş. Tülay altı V'ydi zaten. altı çarpı bir işi kaç günde bitirir diyor. altı V çarpı burada T kadar zamanda diyeceğiz bir işi bitirecek. V'nin iki yüz kırk olduğunu, bir bölü iki yüz kırk olduğunu biliyoruz. O zaman altı çarpı bir bölü iki yüz kırk çarpı T eşittir bir. Buradan kırk geldi. T bölü kırk bire eşitse T de buradan kırk güne eşit oldu. on beşinci soruda bir odanın sıcaklığı on santigrat derece iken kalorifer tek başına açıldığında yirmi dakikada, klima tek başına açıldığında otuz dakikada odanın sıcaklığını yirmi dört dereceye getiriyor. Kaloriferin birim zamanda yaydığı ısı sabit, klimanın birim zamanda yaydığı ısı sabit olduğuna göre odanın sıcaklığı on derece iken ikisi birlikte açılırsa demiş. Şimdi o zaman hızlarını bulmamız lazım. Tek başına mesela bir işi burada yapabilme güçlerini bize yirmi dakikada ve otuz dakika olarak vermiş. O zaman şöyle söyleyeceğim. E, kaloriferin hızı burada bir bölü yirmi, klimanın hızı ise bir bölü otuz olacak. İkisi birlikte dediğine göre bir bölü yirmi ile bir bölü otuzu topladım. T kadar zamanda bir işi tamamlayacaklar. Yani buradaki aynı iş zaten. O yüzden direkt bir aldım. Şimdi burada payda eşitleyelim. üç ile iki ile payda eşitlediğimiz zaman beş bölü altmış çarpı t eşittir bir. T de buradan on iki geldi. Yani ikisi birlikte on iki saatte on iki dakikada buradaki dereceyi on dereceden yirmi dört dereceye getirebiliyorlarmış. on altıncı soruda eş güçteki dört işçi bir işi birlikte altı günde yapabiliyor ise aynı işi bu işçilerden kaç tanesi birlikte iki günde yapar? Şimdi dört tane işçi altı günde yapıyor. iki günde yapabilmesi için. Şimdi gün azaldığına göre o zaman işçi sayısının artması lazım. Dolayısıyla burada ters orantı var. Buraya da x diyelim. Ters orantı olduğunda bu şekilde çarpıyorduk. dört çarpı altı eşittir iki çarpı x. Buradan da x değerimiz on iki geldi. Evet arkadaşlar, emek problemleriyle ilgili olan birinci testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.